Büyükşehir Belediye Başkanı
Memduh Büyükkılıç,
Şehrin en önemli su üretim merkezlerinden olan
KASKİ Germiraltı
Tesislerinde
incelemelerde bulundu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ Germiraltı tesislerinde incelemelerde bulundu. Başkan Büyükkılıç, sondaj kuyularıyla saatte binlerce ton suyun mahallelerde dağıtıldığı su üretim merkezi KASKİ Germiraltı tesislerini inceleyerek KASKİ Genel Müdür Vekili Yavuz Çağan'dan bilgiler aldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a Germiraltı tesislerinde düzenlediği teknik gezi esnasında Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hüseyin Beyhan, Genel Sekreter Yardımcısı Ali Hasdal, KASKİ Genel Müdür Vekili Yavuz Çağan ve daire başkanları da eşlik etti. Şehrin en önemli su üretim merkezlerinden olan Germiraltı tesislerindeki KASKİ personeliyle tek tek görüşerek ilgilenen Başkan Büyükkılıç, saha ve çalışmalar hakkında bilgiler edindi. Büyükkılıç, Germiraltı tesislerinin stratejik olarak gerek su temini açısından gerekse hizmet alanı açısından önem arz ettiğini belirterek hızlı kentleşme sürecinde su kaynaklarının korunması ve sürdürülebilirliği için hizmetlerin sürdüğünü ifade etti. Başkan Büyükkılıç, KASKİ'nin fedakar ekibine yapmış olduğu planlı ve sorumluluk anlayışı içerisindeki çalışmalardan dolayı teşekkür etti.